Merhaba arkadaşlar, ben Resul, yanımda Batu var. Bugün sizlerle League of Legends'a başlıyoruz arkadaşlar. Yeni seri, serimiz hayırlı uğurlu olsun. Ben bu arada Olaf'ım, Batu da Lee Sin. Arkadaşlar, aynen.
Benim gerçek çarım değil bu. Çarım benim şey oldu. Abuk sabuk şeyler oldu.
Lee Sin olmak. Arkadaşlar LoL'de beta geldi.
Evet.
Sihirdar Vadisi beta oynuyor.
Yeni Sihirdar Vadisi.
Evet, Sihirdar Vadisi beta diyelim.
Şimdi söyleyelim, ben jungle'ım. Olaf bot lane'de. Akali e, mid. Solo kimdi?
Ee, Sola Miss Fortune, Leona. Miss Fortune gelirse de gelsin yanıma yani.
Miss Fortune şey ya, kümede oynuyor şey ya platinde ya gümüşte. Çerçevesi var, gördün mü?
Miss Fortune'un çerçevesi yok ki.
Leona Leona.
Hmm. Yok lan, o neyle geliyor biliyor musun?
Bir şey neydi Resul?
Takdir ediyorsun ya. Çok tak.
He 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 bak böyle kenarları bizimki mavi ya, onunki farklı bak.
Ha, onu mu diyorsun?
Bir de mis şeyde var, Master'da bu kümede geliyor çerçeve gümüşte.
O takdirde geliyor ya.
O sol köşedekini demiyorum.
Hayır hayır, o çerçeve de. Sol köşedeki.
Hayır, çerçeve şeyde geliyor. Küme gümüşe geçince geliyor.
Boncuk he he bak tamam.
Neyse diktir et neyse. Ee,
Kavga etmek bunun için.
ne zaman başlayacak?
Master'ı bekliyorsun.
Ee,
Arkadaşlar kusura bakmayın, iki haftadır video çekemiyoruz.
evet ben Minecraft benim yüzümden çekemiyoruz.
Mikrofonum yok. <laughs> Mikrofonum yoktu. Minecraft'ı da üç haftadır çekemiyoruz.
Bu da benim yüzümden. Ben, benim Minecraft'ta hata var ve ben oynamak istemiyorum.
Çekeriz aslında, Batu'nun oynamıyor Bilgisayara cuma günleri geliyor anca.
Üşengeçliğim var benim ya. Yüklemek istemiyorum. Yo hep gün her gün buradaydı Resul.
Hayır hayır. Önceki haftalar diyorum.
He. Hadi Master yüz oluyor.
Oldu bile.
Oldu zaten oyun başladı.
Evet. Yeni Sihirdar Vadisi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah.
Bana gel Red'e yardım et.
Lan yazılar da büyüttü.
Oo, Resul Mis de geliyor. Neyse sıkı bok boş ver boş ver. Keseriz biz. Boş ver. Gel sen bana şurada yardım et. Şuna. Olaf gelsene. Evet Resul karakterinin skillerinden bahset.
Arkadaşlar bunun Q'su işte böyle Batu'ya atıyor bunu. <laughs>
Sonra bunu aldığınca işte yenileniyor skill.
Evet. Yoksa altı saniye bekliyor.
Evet. Benim Q'yum var.
Ben biraz ses kısayım.
Aynen ben de biraz kısım. Ve ben hepsini kıstım. Resul tanklayacaksın ha.
Minikleri de öldürme. iki level olayım da sana kill Leon'a geliyor kanka sup olarak. Leo sup musunuz? Ha. Ha gitti tamam kardeş. Altta Miss Fortune gördüm.
Bir tane ona balta atayım ya.
Dur, gel gel Resul şimdi çıkacak. on saniye sonra. Sana Q atayım mı?
At.
Ya şimdi on saniye bekliyorum. Benim Q'm çok güzel ya. Sen tanklasana buradan, ben atlarım.
Şu kaplumbağaya bak kanka vurdu lan.
Vur vur vur. Oğlum yardım et lan.
Oğlum.
Ben geldim.
Lan bana vuruyor ya.
Ben tanklayayım, tanklarım. Oğlum o kadar da pro değilim lan, yardım et.
Çarpı aldın mı?
Aldım. Tamam e, istersen çık.
At çarpı.
Dur oğlum ben daha yaşıyorum.
Çarpı at ölür.
Öldüm.
Dedim mi?
Ama iki level olamadım ya, çok kötü oldu. Bir, bir minicik minyon kessem iki level olacağım. Yani gelin mi genge?
Ya amına kodum. Kule bana gelme ya şimdi.
Geng.
Kule bana minyon bırakmıyor. Ya ya.
O zaman ben iki level olayım mı?
Maviş geldi Batu ya.
Kim?
Maviş.
Ay, Resul'un kuşu var.
Maviş şu. Ha iki level.
Sen iki level ol abi, ben olayım geleceğim. Abi bu beni alacak ya. Ben bir levelde mal gibi duruyorum. Geldim mi? Oh, e oldum. Heh, tamam güzel. Şimdi Q atacağım. Dalamak istersen dal veya dur birazcık şöyle şey.
Minyon sal lan.
Ha tamam pardon. Sal, alıyor, al hepsini. Ben şunu, ben can azaltmak için vuruyorum sadece şöyle.
Lan.
Ben şunu alayım X P. Gel baltanı al. Gel baltanı al gel.
Amık minyon sal.
Gel şunu kesek gel. Ben şimdi dört yüz on damage altı D atarım ha. Oh shit.
Piç kaçıyor. Gel lan. Ananı. Batu. Batu yardım et kanka. Kanka ne istiyorsun kanka? Kaç lan kanka.
Evet süper.
Gel lan buraya. Uç.
Dal dal. O beni tek atar ha şu an.
Ne?
Dal. Dal alırsın ya. Tamam onu sat sat. Neyse al o da ikisi.
Evet arkadaşlar taktiğimiz iyidir.
Evet şimdi bana da biraz kill çalarsan jungle eşyası alacağım.
Ya mavi ısırma be. Elimi ısırıyor bir şey yazıyorum.
Evet, Resul'ün kuşu iğrenç.
Bir şey yazıyorum, elimi geldi ısırdı ya. Lan yürü git. Belanı ver.
Ego.
Batu bu kuş belasını arıyor.
Evet, Resul'a bulaşmayın arkadaşlar sakın.
Yürü git.
Yoksa tek atıyor Resul.
Yok adam.
Bir ulti atıyor, öldürüyor herkesi.
Ben bu kuşu atarım bak ebe. Batu e, sen base yapacağım. Oğlum jungle'sın lan, siktir git.
Oğlum level kasıyorum ben.
Git kertenkeleyi kes. Bir de birinci kuleden sonra sana bariyer geliyor. Havalı.
Oh shit, ölüyorum ben. Oh shit, oh shit.
Kaç lan. Kaç lan.
Ben proyum oğlum. Bu hero kaçmak için. altı level falan alayım, taktiklerimi izle. Tek atacağım adamı. Bana balta atıyor base atmamam için ya.
Ben mi?
He.
Atmadım ki.
Ne bileyim atacakmış gibi oldum da. Şimdi gidip şimdi red nerede? Red'e hiç gitmek halim yok. Şuraya gideyim, şuradaki bir şeyi alayım. Sonra genge gelim sana kill getireyim. Sen onlara birazcık hasar ver de ben geldiğimde kes.
Bebe lan bunlar. Oynamayı bilmiyor.
Ben geleyim mi direkt genge? Veya aldın lan. Tutuştur at. Tutuştur at öldür. Oha. Dur geliyorum. Öldür. Ölürsün. Ölürsün. Ölürsün.
Hayır. Hayır ölmeyeceğim.
Geliyorum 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 geldim.
Batu amına koyayım.
Daha yeni geldim.
Lan mavi yürü git lan. Batu ben geliyorum lan. Şunu atayım ya bir odaya. Gel lan buraya. Gel lan.
Ben kill aldım.
Şey abi ya alamadım ya.
Hayır alamadığından değil, öldün. O biraz ölmen kötü oldu.
Attım o öbür odaya.
Attın değil mi? Yoksa elini ısırıyor. Resul Can'ın kuşu bilgisayar oynamasına karşı.
Evet arkadaşlar hep, habire kendisiyle ilgilenmemi bekliyor yani.
Evet, Resul Can'ın kuşu öyle bir şey. Aa, altı level olacağım.
İlgilenen.
<gasps>
Batu baksana. Bu arada ben
Oğlum ben kaçıyorum. Sen altı level olacağım diyorum.
öldüysem kusura bakmayın arkadaşlar. Mavi yüzünden yani.
Ölmez. Hep mavi. Her şey mavi şu.
Tam alacağım, elimi ısırdı geldi. C cenabet
Abi öleceğim ben.
kaç?
Oh shit. Aa. Evet, Resul'ü nasıl?
Lan gelsene buraya ma.
Annem gelemem, canıma bak.
Sana demiyorum lan. Adam kaçıyor benden.
Evet ben iyi item kastım. Evet Resul alacak herhalde onu Allah rızası için bir günde. Kafasına şimşek ya, kaç. Geliyorum. Şuraya bir yere geç ya. Ve altı level olayım, onlara senin yanına ulti atacağım. Böyle şuraya ulti. Mesela adam şuradan şuraya ulti atacağım. Keseceğim. Adamlara sen tek attın Resul.
E şimdi şey. Adam pro. Biraz
Arkadaşlar Olaf kasınca müthiştir. Unutmayın.
evet, Resul ulti ile tek atıyor. Penta atıyor.
Al ya.
Hemen şu bir altı level olabilir miyim? Hadi. Evet altı level tamam.
Dur elleme.
Öyle miyim? Oğlum insek atacak. Ha. Mavinin da mavi dolmuş, ben gidiyorum.
Abi ya. Tutuştur attım boş yere.
beş yüz on damage vuruyordu de.
Kim?
Benim de şey şey neydi lan, çarp. Gittikçe artıyor herhalde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iyiyim ama öldüysem kusura bakmayın. What? Yine öleceğim.
Gelemem. Benim şeyi kesiyorum.
Adam beni kesmek için kule altına geldi, öldü ya.
Oh iyi. Bana biraz kill salar mısın? altı kill almışsın.
Belki salarım.
Oha oğlum, oyunun en iyisi şimdi. Resul şu an itemlerine bakalım. İtemler de bu. Ben iksim gelmiş. Alabilir miyim sence?
Bakayım, alırsın. Ama canın ama canın nasıl?
Verecek mi?
Sen kaç vuruyorsun bir dakika bakayım. Alırsın. Rahat.
Ama mis de var. Ya bir gelsin oradan birini bana sal.
Ama dalma dalma. Onun Q'su sana tek atar amına.
Hayır. Benim ultim var.
Q'su müthiş onun.
Ben yedi levelim, o beş level.
Batu git şunu kes.
Ya birini sal bana, sal.
Şimdi biri gelmesin oğlum yanımıza şimdi ya.
Bana ne ya? Ya oğlum bana birini sal. Bak iki kişi var, birini sal. Üç kişi oldu. Dur, onu alayım bir dakika. Karışma sana bir. Dur o kadar şey yapacağım bir dakika. Yap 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 yap.
Al ya.
Tek attılar.
Lan Allah. Yanlış yere at.
Kaçıyorsun değil mi? Dalıyor musun? Ulti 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 at.
Yok ölürüm.
Dur dur o gel gelmedi bu sefer.
<laughs>
Bak yemedi bu sefer. Neyse şu e, şunu alayım da o dediğim böceği. Yoksa gelecektir bizim buraya.
Eee, beş dört kule bana vuruyor bir saat. Sen ne?
Yok yok yok. Ben Leon'a geldi.
Aha.
Niye lan Leon'a? Be oha he. Dedim ben de en fazla level. Aa Akali geliyor buraya. Yok yani. E, ses verin lan. Böceği sal oha. Bak dedim S S. Allah kisi. Lan salmıyor lan bu.
Za ultiyi boşa attırdım za.
Ya oğlum şuna gitti vallahi elinden bir kaza çıkacak ya, uç.
Gitti gitti. Korktu oğlum sen.
Lan onun yüzünden öldüm ha. Şerefsiz.
Oğlum adam çekti, o adamı çekti senin yanına, o yüzden. Bir de sukluk yapmıyor.
Lan yardım etmiyor be.
Ben yardım daha gelemedim ki ben.
Hayır hayır Leon'a. Kes şu, kes şu böceği.
He daha doğru.
Arkadaşlar oyunda ölmek de var. Yaşamak.
Evet biz şu an P V P oynuyoruz bu arada. Botlar değil ha. Yani bayağı iyiyiz şu an. Ya durumumuz iyi yani.
Ulti çaldınım Lee diyor ya. Mal ya bu adam yeminle ya.
Biliyorum, çaldım çünkü.
Hayır hayır. Üzerine de bir saattir kase atıyorum. İt de.
Hı, gidip şunlara kalsak.
Ses geldi mi?
Biraz. Çok.
Ne sesi?
Babam bir şey dedi. Hani benim e skillim yok. Ya minicik canlı var, ulti var diye daldım ha. Adam minicik canlı. Öldürdüler. Hemen bek gördü. K S'yi gördü, geldi hemen.
Kim?
Ya on canlı falan bıraktım. Ultim var diye giyeyim dedim. Ultim yokmuş. Ama on canlı bıraktım adamı. Sonra gitti aldı. Bak bir de git adam iki yüz canlı. İkisini de var. ikide iki yaparsın. Oha!
Ne oldu?
Oğlum hani bu itemler yasaktı ya?
Ne? Ne lan?
Adamlar cengaver alıyor. Bunlar nasıl alıyorlar bunları? Ben alacağım bunları ya. Pasif isabet alıyorsun. Neyse. Git al onu. Oha tek tek.
Tamam.
Ha, onun Q'su şu üç kere vuran değil mi?
Al işte.
O ulti atmasaydı alırdım.
Na, kim attı ultiyi?
Ee, Garen kafana kılıç indi ya.
Hmm. Atmasa alırdım.
Nerede oğlum? Top, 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 top. Tek, tek, tek.
Ama en azından ikisini aldım, o önemli.
Ya ben buradan kill çalacağım, kafaya taktım.
Kanka gankten.
Heh. Dur ya bir kill alayım şuradan, tamam mı? Bir yani sal.
Adamlar P P yapıyor ya. <laughs> Ben burada neyim lan?
Ha, yani kill sal, kill onu diyorum. Yani kill almam lazım benim buradan. iki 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 gidiyorum. Durumum bayağı berbat.
Aman yardım gelmeyin diyor.
Arkadaşlar bayağı iyiyiz yani bu maç.
Evet. Ben jungle'ım.
Ölmemiz önemli değil.
Yani
Herkes ölür yani.
oğlum P V P, P V P botlarda ölsek üzülürüm de.
Yok lan üç kere öldüm. Ama Brave oyunda daha çok öldüm.
Sen Brave'i misin?
Yok lan Ren Rengar oynayışını izledim. Battı battı adam.
He he onu biliyorum.
Gece avcısı.
Resul burada beş kişi var.
Ne oldu lan?
Gelirsen penta.
Batu kulenin kulenin canı kendi kendine gitti.
Buraya gel.
Yarım ya, yeni bir şey ekledim.
Olabilir. Olabilir o. Burada gelirsen penta atarsın diyorum.
Geliyorum. Dalırlarsa hemen dalacağım. Takımın en iyisi miyim?
Evet.
Team report lan Batu hariç. İkide iki gidiyor Batu.
Ben jungle ol, jungle olmasam birazcık daha oynardım ya.
Lan gelsenize. Bir saattir dalıyorum. Al ya.
Oğlum ben tankladım. Niye dalmadınız? Heh, bir kill daha aldı. Hadi alın oğlum.
Al.
Tankladım ben. Ben kasılınca aha aldım mı? Alabilirim. Oh. Oh be aldım. Jungle itemim var. altı yüz çarp vuruyorum. Of tek atacağım adamı. Şu bir gidip mavide gücümü de sileceğim. Bir gelip beni izlesene. Hani beni şey yap. Ha, sen adamlara depişiyorsan fark etmez.
Ah!
Gelin mi ya? Yok ben maviyi alacağım. Sonra takım için ejderi keserim. Oh shit. Oh shit.
Lan ulti attım be.
Kafana
İnsaf insaf. Lan.
kafana kılıç indirir. Hua donduran çağır. Yeni jungle itemleri.
Oha görkemli zafer alayım mı?
Al. Bakayım neymiş o. Ha bu güzel item. O yüzde elli taban can yenilemesi diyor. İyi item iyi. Fena değil. Ya gidip kill alacağım. Ultime az kaldı.
Arkadaşlar laf ediyorum ama kusura bakmayın. Beni deli ediyorlar biliyorsunuz. Kusura bakmayın.
Ya yardım etmiyorlar Resul'a ya.
Ben daha ben orada iki adama daldım.
Hep ben ediyorum. Hep ben.
Adamlar gitmiş. Öyle lay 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 minyon
Lan oğlum bana yardım edin lan. Hiç kimse yardım etmiyor ha.
Al işte.
Takım cidden mi?
Le Team report lan. Team bu.
Oğlum benim kill almam lazım. Yoksa olmayacak Resul.
Lan oyunun en iyisi benim. Ne takımıymış? Aslında Batu
Yo ama ben kill alamıyorum ki.
Almıyor.
Ben Lee Sin'le iyiyim ama kill vermiyorlar işte. Birazcık kasılabilirsem hatta birazcık daha oh helal. Ultisini boşa attım adam. Hı. Şimdi ne yapayım ben, ne yapayım?
Laf atıyor ya şimdi.
Abi çalma.
Ya Mavi yine mi?
Yardıma geldim, siz de çalıyorsunuz. Kusura bakmayın. Geç şunlar ne konuşuyorlar ya. Ana kaç sene yapmışsın? İyi gidip durum.
Batu inşallah işe yarar. Minyona böyle tek atıyorum ben. Ya olmaz. Her zaman atarım ben. Gel lan Garen.
Ben red alacağım ben.
Hep Garen yüzünden öldüm ben sana.
Ben de buradan K S bekleyeceğim. Herkes bekliyor.
Ya al ya, ikisinin de gelmiş yine. Aynen.
Hindi K S. Hindi K S şu. Pat, çat, küt.
Lan kaçma kaçma, erkek misin?
Dikkat et, oraya herkes geldi. Heh, tamam gelmişti.
Erkek mi ki bu?
Hindi K S. Ya oğlum bana kill salın.
Allah'ım ya.
Garen'i alacağım. Ha oradan birini. Ya birini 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 please no please die. Birini sal kanka lütfen sal onu. Ya sikerim senin. Yok lan sana base.
Ben mi?
Yok şuna Garen diyorum.
Ben atmadım kanka yani.
Yok base diyorum ki base atma diyor. <gasps> Kill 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 lo kill lo şil kill.
Ne o, report mu yasak?
Dur dur şurada K S bekleyeceğim. Q'yu açtım. Gelirse öldü. Dur, şuradan Q atsana bir. Yetişecek mi? Base atmasın. Attım vallahi attım. Atlayayım mı içeri?
Atla.
Hayır hayır. Yok et.
Kanka.
Dur geliyorum ben gel. Oradan dalacaktım da sıkıştırıp. Ya Resul ya.
Pardon.
Öldüm ben ha.
Vallahi cidden pardon.
Ya oğlum oynanılmayacak ha sizde de. Kill son.
<laughs>
Aa, kill salar mısın? ikiye beş gidiyorum. He?
Salacağım da. Sen de yazsana şunları. Fazla arslan ya. Fazla arslan yok kafaya. Oğlum küfür etme ya şu videoda.
Bana ne?
Lan yürü git <laughs> maviş maviş, Allah belanı versin.
Ben kill alana kadar rahat değilim abi.
<laughs> Sana gel bir saldırak. Ya tek alayım mı? Alırsın.
Ya alamam işte.
Kuleyi yok ettim ak.
Senin kadar kasılamadım.
Alırsın lan. Canına baksana.
Dur, şu an buradaki tüm farmı çalmakla uğraşıyorum.
Maviş yürü git valla.
Ama gidip alacağım. O gidip al. Ya, ya gelme ya.
Yok lan ben bir tane Q atacağım, yavaşlatacağım, gerisini al.
Ya oğlum ben bir kill istiyorum. Kill bak kardeş.
Valla or hayır oradadır, oradadır.
Çal.
Lan minyonlar da görmesin seni. Yoksa gelmez.
Tamam.
Al. Al.
Oh sağ ol.
Bana mavi alın.
Ben şunu bir alabilir miyim? Dalma dalma dalma. Ya dalma. Ha, aldım. Gel sana mavi yok mu?
Mavi.
Bizim mavi var. Al sana kalkan.
Adamımız yok.
Ya oğlum gel kas atmaya gelme işte. Buna da kas kas kas. Kis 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 kis. Oğlum ne biçim bir skill la şu? Q atayım mı? Q atacağım.
Al.
Dur ya bir adam yok ki atayım.
Minyonu at, adamların ikisini kesersin adamları. En az.
Sen de gelmen lazım. Oh shit buradalar. Kaç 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 kaç. Alırsın çek. Ha.
Kırmızı balık. Kaç kaç kaç.
Ha kesersin keseriz keseriz.
Gel. Bir.
Ben buradan üstüne atlarım.
İki, üç dal.
Al al al.
<laughs>
Al. Al. Beğendin mi? Al. Al hadi al al işte. Oğlum üç altı git.
Ha, mavi yürü git. Mavi keserim seni.
Resul artık bana da kill verin artık yani. Sen birazcık kill alma. Ben üç altı gittim battım şu an.
Lan yürü git lan. Lan mavi lan. Allah belanı versin. Laptopa alıştırdım ben bunu.
Adamın canını tüküreyim. Mal mis Putin.
Lan bak mavi ağzına s**. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. altı kere öldüm. Nasıl bir cins ya? altı da asistim var.
Ben altı kere öldüm, dokuz asistim var. Hep zaten gank olduğum için hep sup yaptım. Şuradan yetişir mi?
Oha. Benim şu üç herhalde can yükseltiyor. Ha ben şeyi alıyorum mavi. Ben de alayım.
Ben de alıyorum mavi.
Alayım mı? Lazım.
Hayır.
Oğlum çok lazım.
Hayır.
Ya oğlum öyle olsun ya. E sal sal sal.
Bana ne, ben alacağım.
Ya oğlum içsin yeter ya.
Ne oğlum? on altı kilim var. Maviyi ne yapacaksın? Gel bur- şurada mavi var, git al işte.
Lazım. Gidiyorum ben aldım.
Maviye gerek yok senin. Sen senin cüssen yetiyor.
Biliyor musun? Al işte bilgisayara sıçtı. Allah belanı versin. Siktir git.
Ne yaptı <laughs> abi? Ne yaptı?
Abi bıktım bu maviden. Ölsün ya. Lan siktir ya.
Ne yaptı, bilgisayara mı kaka yaptı?
Sıçtı.
Olmaz böyle bir şey.
Q ile aldım ha, tek attım Q ile.
Hı, görmedim.
İyi izle, minyona tek atacağım Q ile. Al işte, değmedi.
Neredesin ki?
Ama aldı bak.
Hmm, kule bende. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Hadi come on.
Lan bokunu bitirdim.
Paka paka çata paka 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 çata paka çat.
<laughs> İmdat, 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 imdat.
Ya alamıyorum. Oy, Resul kırmızıya tek atıyor. Benim sıçra, benim çarpım altı yüz seksen vuruyor ya. Oley, ejder kesek mi? Ama söyleyeyim, ben jungle olduğum için bende kalır ejder. Yani şimdi çarp var. Hı, bunu da kes.
Ya abi nasıl kaçıyor bu? Lan ben bu adamdan bıktım ya. Hem geliyor kase atıyor adamlarına beni öldürmek için.
Fat çata çata pata çata pata pata çata pata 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 çata pata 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 çata pata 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 pata. Ölmedi. Çüş.
Garen, Garen iyi ki bir tam kastı adam olsun.
Çüş çüş ejder. Oha.
Öldün mü?
Yok. Ama ölme, öldüreceğim. Ego.
Lan şu Yasuo'yu demeyin.
Ben bir şey yapmıyorum. Ananı dikim. Gel buraya Yasuo kardeş. Ha, sen geldin mi? Tamam, o zaman o sende. Hop hop hop, kaçın kaçın, bana geliyor bu arkını dikeyim.
Aynen.
Hadi alırsın. Neyse.
Lan valla ben bu adamdan bıktım ya.
Bir şey yok.
Gebersin.
yedi yüz yirmi çarpım var. Ben öldürürüm direkt, bana karışma.
Batu ejderi almaya gidiyorum. Sakın şey yapma, çarp atma.
Çarp atacağım.
Uçarım sana.
Geliyorum ki yedi yüz altmış vuruyorum.
En baş, en başta at o zaman.
Yiyor, en sonunda atacağım.
O zaman ellemiyorum, al.
Yardım ediyorum. Hadi attım attım.
Çarp at.
Gördün mü demecimi?
Gördüm. Benim demecimi gören mi?
Sen benim demecim daha fazla.
Bak bak.
Ejder bize geliyor mu ejderin özelliği? Heh, geldi.
Dragon atak geldi değil mi?
Hı hı. Oh, çok şekil vuruyorum. Oh yeah. Oh shit, oh shit, oh shit. Fuck çaka pat. Al sana otuz damage. Hadi. Çüş.
Lan yürü git lan. Abi ben bu kuşu öldürürüm yeminle. Benle ilgilen diyor ya resmen bana.
Uh. Uh.
Adama dokunamadım bile. Ha, Garen şurada. Aa. Ha, G G. Yazdım ilk ben.
Evet arkadaşlar, bir bölümü daha beraber bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkürler.